Demir dağı nefesi, rüzgar gibi nefesi, yürür millet yolunda, cesaret nişanesi. Şanla dolu mazisi, yoktur korku zerresi, ateş taşır ruhunda, yarınların müjdesi. Yurdum Anadolu'dur, ülküm atam yoludur. Beş bin yıllık öyküsünde Türk'ün izi doludur. Yurdum Anadolu'dur, ülküm atam yoludur. Beş bin yıllık öyküsünde Türk'ün izi doludur. Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak, millet tarih yazacak, Türkiye tarih yazacak. Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak, millet tarih yazacak, Türkiye tarih.
Verecek, verecek. <laughs> Yeğenim benim. Aslan yeğenim benim.
Amcası nerede, o da orada, hiç korkma.
Aslan yeğenim benim. İyi ol, iyi.
İyi, iyi, iyi.
Tamam mı kuzum? Aslan.
Siyasete ilk girdiğim gün rahmetli babam dedi ki, eğer gidersen ve oradakilere benzersen sakın ola geri gelme dedi. Ben bunu aldım ve baş tacı ettim. Sadece ve sadece sizler için mücadele ettim. Sizin için uğraştım, sizin için gayret ettim. Gördüm ki Ankara'da fakirin fukaranın hakkını hukukunu göz dikmiş kravatlı çeteler var. Bu ülkeye ihanet edenler var. Bu milletten kopmuş ahlaksız yapılar var. Ve gece gündüz bu yapılarla mücadele ettim. Dönemin sonunda da dedim ki, bana verdiğiniz emaneti baş tacı ettim. Beş yıl çalıştım. Bu güruhla siyaset yapılmaz. Bu güruhla memlekete hizmet edilmez. Allah sizlerden razı olsun. Bunlardan yolumu ayırıyorum dedim ve olan oldu. Yolsuzluklarımıza göz yummadın. Sen ihanetimize sessiz kalmadın. Gel bakalım biz de sana zulmedelim. Tam on iki yıl İngiltere'de sokaklarda kaldım. Tren gişelerinde bilet sattım. Cezaevinde yattım. Sokak süpürdüm, banklarda uyudum. Ama asla ve asla inançlarımdan, samimiyetimden, size olan sevdamdan, bu topraklara olan bağlılığımdan ödün vermedim. Dediler ki, dön kardeşim Türkiye'ye. Dön kardeşim Türkiye'ye. Paraysa para, makamsa makam, hastaneyse hastane. Ama ağzını açma. Siyasete girme. Bize bulaşma. Zinhar olmaz dedim. Ölürüm, aç kalırım, cezaevlerinde yatarım. Sizin soysuzluğunuza, sizin ahlaksızlığınıza, sizin hırsızlığınıza göz yummam ve asla ve asla sizlerle beraber olmam. Fakat böyle bir milleti, böyle bir toprakta, böyle bir coğrafyada açlık ve sefalet içerisinde yaşatıyorlar. Dünyada gıda enflasyonunun en yüksek olduğu yer Türkiye. Niye biliyor musunuz? Çalıyorlardı ondan. Ankara'daki kravatlı çeteleri bu millet doyurmaya yetmedi. Doyuramadı o azgın azınlığı, doyuramadı o kravatlı çeteleri. Bakın, şurada Bandırma Limanı'na yüz binlerce angus getirildi. Anacığım hoş geldin, ellerinden öperim. Yorduk seni buraya kadar, hakkını helal et. Keşke balkondan seyretseydin. Var olasın sen. Bakın bu limana Uruguay'dan, Brezilya'dan angus getiriliyor. Benim köylüm yetiştiremeyecek mi hayvanı? Hayır. Çünkü onu ithal edecek ki birilerinin cebine para boca edecek. Birilerine hırsızlık yaptıracak. Benim köylümün buğdayı, arpasını sen git Merinos çiftliğine dök. Yağmurun çamurun altında batır. Ondan sonra git Rusya'dan, Ukrayna'dan bu buğday ithal et. A K P'li çeteleri zengin et. Asla ve asla bizim iktidarımızda ve bizim yönetimimizde böyle bir haksızlık, böyle bir zulüm olmayacak. Biz bu güzel ülkede huzur olsun istiyoruz, dostluk olsun istiyoruz, kardeşlik olsun istiyoruz, bolluk ve bereket olsun istiyoruz. Herkes dostça, kardeşçe yaşasın istiyoruz ve herkes birinci sınıf vatandaşı olsun istiyoruz. Hukuk olsun istiyoruz, adalet olsun istiyoruz, eşitlik olsun istiyoruz, özgürlük olsun istiyoruz. Burada bulunan bütün yavrular aydınlık bir ülkede yaşasın istiyoruz. İyi insanların yönettiği ülkede, İyi kadroların yönettiği ülkede hepimize bolluk bereket gelecek. Hepimize huzur gelecek. Hepimize kardeşlik gelecek. Çünkü bizim iktidarımızda, bizim yönetimimizde kimse bir tek kuruş yolsuzluk yapamayacak. Ondan emin olun. Kimin ki eli bir kuruş yolsuzluğa uzanırsa o eli büküp kırmazsam, yok etmezsem namerdim. Bu ülkede en büyük düşmanım benim, bu ülkeyi çalanlar olacaktır, hırsızlar olacaktır, soysuzlar olacaktır. Nasıl siyaset yaptığımı biliyorsunuz. Sizden hiçbir zaman kopmadan sizlerle beraber el ele gönül gönüle siyaset yaptım. Bundan sonra da aynı şekilde siyaset yapmaya devam edeceğim. Takdir eder ve lütfederseniz bu kardeşinizi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçerseniz göreceksiniz modern bir kentte nasıl yaşanır, yeşil bir kentte nasıl yaşanır, sosyal donatıları olan bir kentte nasıl yaşanır, yaşlısıyla genciyle, çocuğuyla, engellisiyle herkes modern bir kentte nasıl huzurlu, müreffeh ve rahat yaşar göreceksiniz. Orhan kardeşim benim tam yarım asırdır tanıdığım, sevdiğim ve güvendiğim bir kardeşimdir. Ta on iki yaşından beri tanırım kendisini. Şimdi sizin başkanlardan Allah aşkına ne gelmiş bu ülkeye de geliyorsun burada açıyorsun mikrofonunu. Ne geldi senin başkanlarından bu ülkeye? Senin başkanlarından bu ülkeye yolsuzluk geldi, huzursuzluk geldi, ahlaksızlık geldi, soygun geldi, talan geldi. Ne gelecek senin başkanlarından? Siyasette saygısızlığa, siyasette huzursuzluğa son vereceğiz. Bakın her gittiğim yerde bütün partilerin kim varsa A K P'nin, C H P'nin, diğer partilerin ofislerine uğruyorum. Kendilerine selam veriyorum. Başarılar diliyorum. Bu bir medeniyettir. Bu bir insanlıktır. Ama bunu yaparken de biliyorum ki en iyisi biziz. Bu kadrolar en iyisi ve bu kadrolar bu ülkeyi en iyi yönetecektir. Şimdi sizlere uzun uzun projelerimizden bahsetmeyeceğim. Çok güzel bir kentte yaşayacaksınız. Huzurlu bir kentte yaşayacaksınız. Bir tek kuruşunuzun çalınmadığı bir idareyle yaşayacaksınız. Herkesin dostça, kardeşçe yaşadığı bir kentte yaşayacaksınız. Bütün sorunları kademe kademe çözülmüş medeni bir kentte yaşayacaksınız. Ve bu kenti hep beraber el birliğiyle yöneteceğiz. Hiçbir zaman partizanca bir tutum ve ayrımcılık yaşamayacak bu kent. Hep beraber el ele ve gönül gönüle bu kenti yöneteceğiz. Ben size şimdi kentin nasıl yönetileceğine dair anayasamızı göstereceğim.
Buyurun. Bakın, hiçbir siyasi partinin dahi yazamadığı, düşünemediği, akıl edemediği vizyonumuzu burada paylaşıyorum. Ne ararsanız var içerisinde. Bu Balıkesir'in, Bandırma'nın ve diğer tüm ilçelerin nasıl yönetileceğinin anayasasıdır. Bu size bizim taahhütümüzdür. Ne yapacağımızı, bu güzel kenti nasıl yöneteceğimizi bütün detaylarıyla anlattık. Balıkesir'de de baştan sona bütün problemleri biliyoruz. Her bir vatandaşımın sıkıntısını biliyorum. Her bir metrekarenin derdini biliyorum ve nasıl çözüleceğini de gayet iyi biliyorum. Ne dedi Erdoğan geçtiğimiz aylarda? Yurt dışına giden doktorlara giderlerse gitsinler dedi. Ve on beş bin doktor bu ülkeyi terk etti. Niye terk etti biliyor musunuz? Korktuğu için terk etti. Mutsuz olduğu için terk etti. Güvenmediği için terk etti. Yavrularının geleceğinden endişe ettiği için terk etti. Peki bu ülkede iki tane doktor var. Bir tanesi Avusturya'da hakikaten çok büyük başarılara imza atmış. Bir diğeri de İngiltere tarihinde olmayan, örneği yaşanmamış, kırk üç yaşından sonra dilini bilmediği ülkeye gitmiş, sokaklarda yatmış, cezaevlerinde kalmış ve ondan sonra da bütün sınavları başarıyla vererek İngiltere'nin en iyi üniversitelerinde kanser cerrahı olmuş. İki tane doktor var burada. Biri Orhan Can, bir diğeri de Turhan Çömez. Ne dedi Erdoğan? Giderlerse gitsinler dedi. Biz geliyoruz kardeşim, geliyoruz. Sen kimi nereden kovuyorsun? Sen kim oluyorsun da bu ülkenin asil evlatlarını kovuyorsun?
Sen benim her şeyim Balıkesir.
Sen istediğin kadar kov. Bu ülke senin babanın ülkesi değil. Bu ülke kurulurken bu topraklarda, bu coğrafyada Kuvayi Milliye ruhu ateşlendi. Atalar şehit oldu burada. Şurada Çanakkale'de. Sen kim oluyorsun da bu doktorlara giderlerse gitsinler diyorsun. Bir gün sen gideceksin. Şurada birkaç yıllık iktidarın kaldı. Oraya kadar da dayanacağını zannetmiyorum. Biz geleceğiz, iyi insanlar gelecek. Bu ülkenin asil evlatları gelecek. Vatansever insanlar gelecek. Ahlaklı insanlar gelecek. Ve göreceksiniz bu ülke nasıl ayağa kalkacak. Bu ülkeye nasıl huzur gelecek. Nasıl bolluk ve bereket gelecek göreceksiniz. Erdoğan Cuma günü geldi ve Balıkesir'e inanılmaz yatırımlar yaptığını söyledi. Hepsini teker teker anlatırım size.
Dedi ki iki yüz otuz sekiz milyar yatırım yaptık. Bakın milyon demiyorum ha. iki yüz otuz sekiz milyar yatırım yaptık. Nereye yatırım yaptığını söyleyemedi yalnız. Anlatamadı. Sadece o kadar yatırım yaptık dedi. Şimdi aramızda bir çocuk var mı? Gel bakayım, gel yavrum, siz de gelin, ikiniz de gelin. Bakın, asbest nedir biliyor musunuz? Kanserdir. Bu evlat, bu ülkenin evlatlarına, bu çocuklara, bu yavrulara kanserli su içiren, zehirli su içiren ve onların istikbalini tehlikeye atan anlayışa yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bu bin sekiz yüz kilometrelik asbestli boruların neredeyse tamamı Bandırma ve Erdek'te. Hangi vicdana sığar? Hangi izana ve anlayışa sığar? Nerede sizin gerçek belediyeciliğiniz? Siz nasıl olur da bilmem kaç milyar yatırım yaptık diyerek bu milleti zehirli kanserli sularla su içirir, yemek pişirirsiniz? Kafalar çöp olunca, anlayışlar çöp olunca, idare etme anlayışı çöp olunca işte böyle yaparlar. Bakın Orhan kardeşim de ben de yıllarca yurt dışında yaşadık. Dünyada çöp ekonomisi, atık ekonomisi diye bir kavram vardır. Çöpleri kapının önünde ayırırsınız. Onları ekonomiye nasıl katarsınız? Onun planını yaparsınız. Dünya artık çöpten para kazanıyor. Bunlar çöpten ceplerini dolduruyorlar, rant elde ediyorlar. Bunların hepsine son diyeceğiz. Ve göreceksiniz modern bir kente nasıl yaşanır? Çöp nasıl toplanır? Sağlıklı su insanlar nasıl içer? Ülkede kalkınması gereken bütün kurumlar nasıl kalkınır? Hepsinin tek tek örneğini vereceğiz. Ve ben inanıyorum ki Allah'ın izniyle sizler doğruyla yanlışın, iyiyle kötünün, güzelle çirkinin, despotizmle demokrasinin mücadele ettiği bu atmosferde iyileri seçeceksiniz, iyi insanları seçeceksiniz, iyi kadroları seçeceksiniz. Ben hepinize inanıyorum. O kadar güzel görünüyorsunuz ki. Gözlerinizdeki ışıltı, yüreğinizdeki vatan sevdası, kalbinizdeki bayrak tutkusu, özgürlük ateşi, Allah korkusu, inanın o kadar güzel görünüyor ki, o kadar büyük bir müjde veriyorsunuz ki, işte bu manzara, işte bu muhteşem güzellik A K P'yi tir tir titretiyor. Tir tir titretiyor. İşte onun içindir ki yaptıkları mitinge belediyenin adamlarını topluyorlar, memurları topluyorlar, BASKİ'nin adamlarını topluyorlar. Çünkü artık meydanlara gelecek kalabalık bulamıyorlar. Tam yirmi iki yıldır, yirmi üç oldu. Bu milletin canına yettiler.
Ama bu millet onlara nasıl dur diyecek, bunu gayet iyi biliyor. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Bandırma muhteşem görünüyor. Ve bu akşam Bandırma bir büyük müjdeyi veriyor. Sadece Bandırma'ya değil, sadece Balıkesir'e değil, bütün Türkiye'ye muazzam bir müjde veriyor. Ve diyor ki Bandırma, artık despotizme son, artık hırsızlığa son, artık yalana, talana ve ranta son, artık iyi insanların iktidarı geliyor. Hepinize hayırlı olsun, hepinizi kucaklıyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Gece onlar, gündüz onlar, kara günde güneş onlar. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gece onlar, gündüz onlar, kara günde güneş onlar. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar.